Evet, başlıyoruz. <clears throat> 14, 35, 40,
Hadi Allah, hadi abi yakala bu sefer be.
08, 40 yok. 03 yok. 43 yok. 45 yok. 10 yok. Hep yakın rakamlar. 47 var.
Ha, 47 var.
O 1. 21 yok.
Bakalım 47 ne çıkıyor?
30 yok. 07 yok. 36 yok. 04 yok. 37 yok.
37 yok.
Yok. 42 yok.
42 yok. Hadi büyük bir ikramiye çıksın 47'den.
12 yok.
50 çıktı.
Evet, çıktı.
Neyse 50.
Evet. Anahtar bu olmadı. Tren olmadı. Yonca zar olmadı. Yüzük olmadı. Çuval olmadı. Çarpı 2 kolye olmadı. Çarpı 2 valiz olmadı. Gemi olmadı. Paralara bakalım.
Hadi. Hadi 500 hadi.
Yok.
Yok onda yok.
Her yönümüze bakalım.
Her yöne
Biraz bunda çıkmış gibi geliyor da. Evet. Tavşan,
Kolye.
kolye ve çuval. Pusula, kolye.
Kolye.
Kolye. Burada ne var?
Ha, kolye çıktı.
Kolye. Burada da kolye olsun. Evet. 3 tane kolyemiz var. 2 tane, 1 2 yönlü kolyemiz var. Burada ne var? 100.
Oo, iyi. 100 aşağı da vardır.
100 de var. 200.
Hadi bakalım.
Bu kolyeden de çıkacak. 50. 50.
50.
100, 200, 300. 300, 350.
350. Hayırlı olsun.